Evet arkadaşlar, bugün yıkık
Evet arkadaşlar. Büyük
Evleri
yıkık evleri
evleri
geziyoruz.
dolaşıyoruz.
Evet, köyümüzdeki yıkık evlere bakıyoruz arkadaşlar. Nasıl yıkılmış, neden yıkılmış bakıyoruz.
Acaba burayı kim yıktı?
Evet, bir de o var. Acaba rüzgardan mı yıkıldı?
Rüzgardan yıkılması?
Yağmurdan mı? Şimdi birinci sırada yeşil ev, kapılı ev var. Yeşil kapılı eve.
Rüzgardan rüzgardan yıkılması hiç imkansız.
Olabilir, belki yıkılabilir Hamza. Yeşil kapılı eve buradan giremiyoruz. Gelin şuradan girelim.
Kapısı kilit.
Yeşil kapılı ev. Bakın nasıl yıkılmış. Buraya gece kim girebilir çocuklar?
Ben
Gece video çekelim mi burada?
yok yok.
Lütfen. Bakın nasıl yıkılmış.
İçerisinde bir şeyler var.
Aa, bunlar neymiş böyle?
Gelin.
Bakın bunlar da var.
Aa.
Ve çok yıkılmış. Gece burada video çekelim mi çocuklar? Arkadaşlar gece video çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın.
beş bin like.
Ve like atın ve bir de
Gece burada.
yorum yazın. Eğer yorum çok gelirse Hamza, Ömer, gece çekelim mi?
Evet.
Tamam.
Yok. Gece çekin.
<laughs> Çekelim çekelim.
iki yüz bin like gelirse burada kalacağız.
Gel Ömer, Hamza.
Teyze mesela geceyi burada çekebilir miyim?
Bakalım. Aa, bakın bir tane yıkık ev. Çok yıkılmış.
Bakalım.
Bak şu arkada da var. Köyümüzde çok yıkık evler var. Buraya eğer isterseniz gece geliriz. Ama beğenin, yorum yapın.
Abone olun ve yorum atın.
Evet. Hamza ve Ömer'le geleceğiz buraya. Gece.
Aa, bu
Bakın burası da böyle. Burası da yıkılmış. Çok yıkılmış evler arkadaşlar. Buralar bakımsızlıktan yıkılmış. Bakın orada da var. Tamam. Burayı gösterdik. Şimdi başka da çıkalım. Şu ileride de görmüştüm ben. Tamam, seni bekleriz. Evet, şurada da var. Burası da yıkılmış. Çok yıkılmış burası.
burası, burası kule gibi.
Hmm.
Aynı kuleye benziyor ya. Fazla bakın. İçinde köpek falan olabilir.
Değerli saz.
Bakın.
Köpekler de olabilir. Şimdi yıkık evlerde köpekler oluyor.
Aa, içi yımyıkı.
Hmm, çatı kalmamış. Gelin bu taraftan bakalım o zaman.
Biz yanını
Aa, bakar mısınız? Bu tarafta tamamen duvar gitmiş, kapı gitmiş.
burada bir şey var. Ağaç dikilmiş. Ağacı kırmışlar.
Evet, burası da yıkılmış ama bakar mısınız ne gördüm burada? Ayna.
Kalmış bir ayna.
Ayna kalmış. Küçücük bir ayna.
Minicik bir ayna.
Burada kimler bakıyordu acaba kendilerine?
Aa, gözüküyor.
Gel gel bir yardım edeyim sana Hamza.
Gözüküyor.
Bakın burası da böyle bir ev. Burası da çok yıkılmış.
Bakın.
Virane olmuş. Tahtalar düşmüş.
Tahtalar etrafı eskiden şöyle bakıyor mu? Böyle
<coughs> Evet. Orası da çeşme miydi acaba? Demir var. Ve şurası da var. Gelin arkadaşlar. Sizler de köyümüzdeki virane evlere bakın.
Burada
Her yer virane olmuş.
bakın.
Bir sürü var. Şurada da var.
Ama bunun çatısı var.
Bunun çatısı kalmış ama çok içine girmeyin, tamam mı? Çatısı olan her an çatı çökebilir.
Üstünde
Sadece dışarıdan bakın. Çok tehlikeli.
bakın içini çok merak ediyorsunuz.
Uzaktan bakın. Çok girme Hamza içine. Ben gireyim. Uzaktan bakacağım ben.
İçinde neler var?
Aa, burayı göstermeyelim. Bir tane hayvan ölmüş. Onu göstermeyelim. Arkadaşlarınız korkabilir. Burası da yıkık. Ve şurada da var bir tane. Orası da yıkılmış.
Ömer değil.
Ve en son bakar mısınız, orada bir tane araba var. Gelin arabanın da yanına gidelim. Ya her şey virane olmuş.
Acaba kaç tane? Acaba kaç tane dikenler var?
Burada.
Evet, dikenler de çok var.
Aa bakın. Bir tane yastık atmışlar bu tarafa.
Yastık da atmışlar. Ve en son olarak da şuradaki arabaya da gidip bakalım. Çok merak ettim.
Acaba kaç tane eve girdik ben bilemiyorum.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin için video çekiyoruz değil mi çocuklar?
Bence bence gece de gelebiliriz buralara.
Evet, lütfen ama yorum yazın, beğeni atın, like atın, abone olun.
Abone olun.
Sizleri seviyoruz. <laughs> Şimdi arabaya bakalım. Bir de arabayı da inceleyelim. Neden oldu acaba?
İsterseniz bir sürü yorum atabilirsiniz.
<laughs>
Like da aynı. Bir de abone. Acaba arkadaş arabaya geliverdi.
Yıkık bir araba bulduk. Bakar mısınız? Yıkık evlerden sonra bir tane de yıkık araba var.
Bakın ne buldum.
Ömer araba sürmeyi çok seviyor. Hamza da aynı şekilde.
Aa,
Ama çok yıkılmış bu arabada.
arkadaşlar bu arabanın bir parçası.
Buraya koymuşlar. Acaba ne parçası? Ve köyümüzdeki yıkık arabalar, yıkık evleri dolandık. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Hamza bir el salla, Ömer bir el salla.
Merhaba.
Çok güzel, hoşça kalın.
Bay bay.